Say edelim canım oğlum <laughs> çok tatlılar ya yiyeceğim bunları. <laughs> Dans etmekten yorulduğunuz için size yemek yaptım. İyice ye oğlum. Sen de ye canım. Hmm, çok güzel ya. Eline sağlık karıcığım. Tatlım sana bir şey söylemem gerek. Söyle tabii hayatım. Ben hamileyim. <laughs> ne? Kardeşim mi olacak? 9 ay sonra. Tebrikler beyefendi. Kızınız oldu. O içen ne tatlı bir bebeksin. Babişin seni yesin. Canım kızım, bal kızım. Gerçekten çok tatlı bir kız kardeşim var artık. Oley! Anne çok korkunç bir rüya gördüm. Lütfen sizinle birlikte yatayım. Hayri sen kör müsün? Kardeşini uyutmaya çalışıyorum. Özür dilerim anne. Ben de babamın yanına gideyim en iyisi. <laughs> Baba bugün sizinle yatsam olur mu? Hayır yatamazsın Hayri. Hemen odana git. Beş yıl sonra. <laughs> Ece bir şeyin var mı? Çok özür dilerim yanlışlıkla oldu. Lütfen anneme söyleme. Sen bittin seni anneme söyleyeceğim. Hayır neredesin sen? Bu tokat kardeşine vurduğun için. Dört gün sonra. Yapma bu gidişle düşeceksin. Senin yüzünden annem bana kızacak. <laughs> Anne ben bir şey yapmadım. İki hafta sonra... Hemen dondurmanı bana vereceksin. O benim dondurmam. Sen kendi hakkını yedin. Hemen onu bana geri ver. Yakalarsan alırsın. Run. <laughs> <laughs> Olamaz. Anne çabuk yardım et. Anne lütfen çabuk gel yalvarıyorum. Anne Ece merdivenden düştü. Ben hiçbir şey yapmadım. Hakan, Ece merdivenden düşmüş. Hadi hemen hastaneye gidiyoruz. Run. <gülüyor> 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 <gülüyor>